Yeni bir videodan herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar. Dramına gelmişken Voyah diye bir marka vardı. Hiç duymadınız belki bu arabayı da. Bu da Çinli bir marka. Dongfeng tarafından üretiliyor. Sizlere gelmişken bu arabayı da bir tanıtayım dedim. İsterseniz vakit kaybetmeden gelin içeriye gidelim. Bu arabayı da sizlere tanıtayım arkadaşlar. Voyah Free burada karın altında kalmış arkadaşlar. Bu aracın da en çok dikkatimi çeken özelliği ön taraftan bizim Togg'a çok benziyor. Bunun da sebebi İtalyanlar tarafından tasarlanmasından. Pininfarina değil ama İtalyanlar e, farklı bir İtalyan firması tarafından tasarlanıyor. Yani İtalyan tasarım dilini biliyorsunuz. İtalyanlar tasarımda çok iyiler. B M W'ye, Mercedes'e bile araç tasarlıyorlar. Burada görüyorsunuz bir sürü Voyah Free var arkadaşlar. Aslında test sürüşü için de veriyorlar ama şu an çok fazla vaktim yok. Araca kışlık lastikleri taktırmam lazım. Şimdi içeriye girelim. İçeride bir bakalım nasıl bir araçmış. Evet, şöyle içeriye girdim arkadaşlar. Böyle güzel bir köşede Voyah'a yer ayırmışlar. Bayağı ihtişamlı bir tasarımı var. Böyle şu ızgarası direkt dikkatimizi çekiyor. Tabii içleri kapalı. Normal fosil araç ızgarası gibi görünüyor ama buralar delikli falan değil. Şöyle önden sizce de Togg'a çok benzemiyor mu? Bana direkt Togg'un S U V aracını anımsatıyor. Hatta farlar bile Togg'a çok benziyor arkadaşlar. Tabii bu demek değil ki Togg kopya çekmiş falan böyle şeyler söylüyorlar ama siz onları aldırmayın. Kopya falan değil. Tek benzemesinin tek sebebi bu da İtalyanlar tarafından tasarlanmış. O yüzden bayağı da büyük D segmenti S U V bir araç. Şöyle logosuna bakalım. Logosu da gerçekten bayağı güzel. Voyah V harfi. Şurada şöyle bir çizgi. Burada kaliteli bir kamerası var. Böyle burada radar sensörü. Hava girişi sadece burada aşağıda. İlk izlenimim şöyle görür görmez çok hoşuma gitti araba. Yeni doğmuş bir marka olmasına rağmen bayağı güzel iş çıkartmışlar. Tabii ki Dongfeng Çin'de çok fazla araba çeşidi üretiyor. İnternet sitesine girdiğiniz zaman siz de görebilirsiniz. Bir sürü farklı, adını sanını hiç hatırlamadığım markası, modeli var. Şurada da şöyle iPad'de seçenekler var işte. Arabaya buradan direkt sipariş verebiliyoruz. Böyle güzel bir de stand yapmışlar. Şurada şöyle oturup müşteriyle konuşabiliyorlar herhalde. Böyle güzel bir de çay seti gibi bir şey var herhalde. Çin çayı servis etmek için. Böyle Voyah'ın kendisinin çok da kaliteli duruyor. Onu da göstermeden geçmeyelim. Evet, farlar falan full matrix L E D farlar. Buralarda böyle içeride Voyah yazıyor. Rengi de bayağı hoşmuş, yeşil. Üzerinde yirmi bir inçlik jantlar var gibi. yirmi inçmiş. Fren balataları spor değil. Bu araca spor fren balatası daha iyi olurdu. Yalıtımlı halı flex malzeme var. Buradaki salıncak sabitlemeleri çok iyi. Kocaman aynalar. Sinyaller burada. Burada da böyle üç yüz altmış derece kamerası aynaların üzerinde.
Silecekler bu şekilde. Silecek suyu kaportadan çıkıyor direkt herhalde. Buradan göremiyorum ama sileceklerin üzerinde bir mekanizma yok. Orada böyle iki tane de kamera var. Yağmur sensörü falan. Hepsi mevcut. Ve bir tane de aşağıda var. Onu da şimdi gördüm. Araç bayağı iri cüsseli arkadaşlar. Aşağıdaki marşpiyerle çamurluklar S U V olduğu için piyano renginde tasarlanmış. A B S plastik olsa daha iyi olurdu. Ben onu daha çok seviyorum. Çizilmeye karşı falan daha dayanıklı olduğu için. Arka tarafta bu şekilde. Evet, lastikler bayağı büyük. Audi Q yediden bile bayağı büyük bir araç. Kapı kulpları aynı Hongqi'deki gibi. Zaten Hongqi ile de çok benziyor bu arada. E H S dokuz, onun da videosunu bulabilirsiniz kanalımda. En çok izlenen videolarımdan birisi. Şöyle anahtarı aldım. Aracı da çalıştırdım. Sizlere ışıklandırmaları falan, farları göstereyim diye. Anahtarı da çok hoşmuş. Çok da kaliteli duruyor arkadaşlar. Çok kaliteli, ele güzel gelen bir plastiği var. Böyle açma, bagaj, kitleme tuşu haricinde bir şey yok. Buralarda böyle kapı kulplarında L E D aydınlatmalar. Hemen farlara bir bakalım. Şurada aşağıda aydınlatma yok. Evet, farlar da çok güzel yanıyor. Voyah'ın V'sinin burada böyle yanması çok iyi olmuş. Gördüğünüz gibi benim tasarımı hoşuma gitti. Dediğim gibi İtalyanlar tarafından tasarlanmış. Farların yanışı da hoşuma gitti. Ve şurada Voyah yazıyor arka tarafta. C sütununda Voyah yazıyor. Arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Bu Free ilk modeli. Voyah markasının ilk modeli Voyah Free. Ve arka bagaj şuradan böyle sileceğin altından açılıyor. Aynı Maxus'te de bu şekildeydi. Bayağı da büyük bir bagajı var. Bagajını şimdi hatırlamıyorum ama ekrana yazarım arkadaşlar. Bayağı büyük. Model Y'ye kadar altı yüz litre hacimlerinde falan hatırlıyorum. Şu aşağı tarafı açılmıyor. Yeni dikkat ettim, videolardan hatırlamıyorum, baktığım videolardan. Buralarda böyle askılar, güzel L E D aydınlatmalar, böyle ince uzun. Şurada şöyle bir ulaşabileceğimiz bir yükleme alanı var. Böyle gördüğünüz gibi kompresörü, sarı yeleği falan buraya koymuşlar. Böyle bir bagaj kapağı var ve şöyle çektiğimiz zaman güzel bir şekilde kullanımı var. Çok da kaliteli. Şurada on iki volt çıkış. Burada da aynı böyle askı. Hongqi ile neredeyse aynı hacme sahip bir bagajı var. Buradan da böyle elektrikli olarak kapanıyor. Evet. Böyle komple birleşik. Yine arka farlar. Arkada kamerası, burada aşağıda L E D plaka aydınlatmaları. Alt tarafı da bayağı düze benziyor. Çekeyim göstereyim sizlere iyice. Geri lambaları burada aşağıda gibi duruyor. Gördüğünüz gibi. Şurada hemen şu jantları falan da sizlere göstereyim. Jant seçenekleri. Bu Voyah'ın logosu da burada jantın ortasına da yakışmış gerçekten. Çok güzel bir logosu var. Evet. Üçü de aynı. Şurada renk seçenekleri işte. İçinin derileri, alkantara, alkantara, deri, kaporta renkleri. altı tane farklı renk seçilebiliyor.
Şimdilik şarj portunu açamadım. İlk defa bir aracın şarj portunu açmayı bulamadım. Satıcıyla görüştüm. Araca bir güncelleme gelmesi gerekiyormuş. Güncelleme gelmeden şarj portunu açamıyorlarmış. yüz yirmi beş kilowatt hızla dediğim gibi şarj olabiliyor. Şöyle arka iç ortama geçeyim arkadaşlar. Şu kolların açılışı on ile aynı. Herhalde aynı parçaları kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi kapılar falan odun gibi açılıp kapanıyor. Birisi demiş odun ne ya, önce Türkçe öğren falan diye. Odundan birbirine vurduğun zaman tok ses gelir. Ben de küçüklüğümden beri bu kapılar böyle tok kapandığı zaman odun gibi falan tabirini alışmışsın. Bizim Konya bölgesinde olabilir. Belki öyle kullanılıyordur ama bilmiyorum. Ben öyle alışmışım. Bundan sonra böyle demeye devam edeceğim. Neyse o yani. Beğenmeyen beğenmiyor artık. Yapacak bir şey yok. Burada dediğim gibi fitiller falan çok kaliteli Alman arabalarıyla. Ve şöyle arka camlara bakmak istedim. Çift mi diye. Arka camlar çift değil. Yalnız kapı içi döşemeleri, bu Çinli arabalar bu işi gerçekten bu yönde çok güzel yapıyorlar. Şu döşemeler falan çok kaliteli. Şuradaki bu ahşap görünümlü liste ahşap değil ama böyle ahşapa benzetilmiş. Burada böyle farklı bir açma kolu var. Şu deri kalitesi de burada çok iyi. Şurada böyle bir dekor aydınlatma. Arka camlar böyle bu düğmelerden açılıp kapanıyor. Burası piyano rengi. Hoparlörlerin içerisinde bile Voyah'ın kendi logosu var ama Dynaudio tarafından sağlanmış hoparlörler. Buralar falan hep deri kaplama. Hiç böyle A B S plastik falan olan yer yok. Aşağılar bu şekilde. Şurada bataryanın olduğu yer çok geniş değil. O da hoşuma gitti. Giriş falan böyle premium araba kalitesinde. Şu halının malzemesi de çok kaliteli. Şöyle arka koltukları göstereyim. Derinin rengi çok hoşuma gitmedi ama farklı renkler de var. Çok böyle biraz cırtlak duruyor gibi sanki. Şimdi bu cırtlak lafıma da bir yorumda bulunan olur. Evet, Isofix bağlantıları böyle açılıyor. Elimizde kalması şunun iyi değilmiş. Böyle de tekrar kapatıyoruz. Orta kol dayamaya bakalım hemen şöyle girmeden. Şuraya bastığımız zaman böyle bir bardaklık açılıyor. Başka da bir şey yok. Böyle de kapanıyor. Arka iç ortam bayağı geniş arkadaşlar. Arabanın cüssesinden de anlayacağınız kadarıyla arka taraf iyi geniş. Böyle bir neredeyse bir karış daha boşluk var. Şurada böyle Voyah yazıyor. Koltukların arkası falan süper kaliteli. Bu dikişlerde falan hiç hata yok. Şuranın böyle incecik Mercedesler gibi açılması da çok iyi. Kapılar odun gibi böyle. Çok tok sesli. Şöyle buralarda tutacaklar ve led aydınlatma. Kocaman panoramik bir cam tavanı var. Bu da aynı B M W'deki gibi, i X'teki gibi böyle otomatik olarak, elektrikli olarak karartılıp şeffaflaştırılabiliyor. Arka kafalıklar falan da böyle güzelmiş. Ortadaki kafalıklar şöyle göstereyim sizlere. Böyle farklı bir tasarımı var. Koltukların oturumu, baldır destekleri falan çok iyi. Şöyle yandan öbür tarafı da göstereyim.
Şu ortada sadece iki tane havalandırma var. Burada böyle Voyah yazıyor. Her tarafa yazmayı seviyor böyle Çinliler markalarının ismini. Şurada da böyle biraz ulaşması zor. Neredeyse yere takaydım bari de tam olaydı. U S B C ve U S B A girişleri var ama biraz fazla aşağıda olmuş. Şurada olsaydı çok kullanışlı olurdu. Onu bence yanlış yapmışlar. Evet, şurada da şöyle bir kocaman kamerası var. Ön tarafı da göstereyim. Ön tarafta bir de sürpriz var. Oraya da geçince onu da göstereceğim arkadaşlar. Ve burayı geçelim artık. Şurada kocaman bir anteni var. Alüminyum tavan rayları. Ön kapılarda böyle. Ön camı açalım. Ön cam çift. Arkalar çift olmasa da önün çift olması çok iyi olmuş. Premium bir arabada olması olmaz tabii ki. Ve bu cam düğmelerin böyle yatık durması bayağı güzel olmuş. Tutacak burada. Dediğim gibi her taraf kalite. Hiç A B S plastik göremiyoruz araçta. Her taraf kaplama. Gerçek deri değil ama çok kaliteli bir malzeme. Aynı B Y D'deki gibi. Çok kaliteli bir malzeme gerçekten. Evet, şöyle artık ön tarafa geçelim arkadaşlar. Koltuklar full elektrikli. Baldır desteği yok ama böyle bel desteği falan hepsi var. Burada ekstra baldır desteğini uzatma yok. Frenler bu şekilde. Şurada aşağıda bir boşluk var. Ortada çakmaklık, sağda solda U S B A girişi. Şurada telefonumuzu kablosuz şarj edeceğimiz bir yer. Bayağı büyükçe bir boşluk var orada. Buradan farları falan ayarlayabiliyoruz işte. Direksiyonu manuel. Bu araca manuel direksiyon çok olmamış. Yalnız hatırladığım kadarıyla elektrikli seçenek vardı diye hatırlıyorum baktığım videolardan. Belki bunda yoktur. Tam da bilmiyorum. Çünkü çok premium bir araç. Bu direksiyonun manuel ayarlanması çok olmamış. Şunu da göstereyim. İşte bu sadece Voyah'ta var. Böyle ekran stop edince aşağıya iniyor ve onu buradan da seçebiliyoruz. Ekranı çok büyük olduğu için yolda fazla dikkatimizi dağıtmasın diye bunu böyle indirebiliyoruz. Şöyle çalıştırdığım zaman tekrar bu şekilde kalkıyor arkadaşlar. Ve üç tane ekranı var. Aynı eşit büyüklüklerde gördüğünüz gibi. Burada çift parçalı direksiyon. Direksiyonun ortası falan da güzel. Voyah'ın bu logosu zaten dediğim gibi çok hoş. Buralar komple krom tasarlanmış. Tuşlar da böyle kullanışlı gibi duruyor. Kalite zaten süper. Burada da böyle bir tane Tesla'nınki gibi bir aynası var. Dışındaki bu plastik sadece koruma. Bunu aslında çıkarabilir. Şu anda çıkaramadım ama ayna çerçevesiz. Arka tarafı da rahat bir şekilde görüyoruz. Aşağıda bir tane kablosuz telefon şarj yeri vardı. Burada da var. Hem burada hem orada olması iyi olmuş. Vites topuzu burada hemen biraz şoföre yakın. Sol tarafta, tam ortada değil. Burada böyle touchpad var. Ekranı yönetebiliyoruz. El freni burada. Auto hold. Park sensörünü falan kapatma, açma. Araçta tabi havalı amortisör de var. İşte e, ekranı yolda giderken böyle küçültme ayarı buradaki tuştan yapılıyormuş. Böyle bastığım zaman tekrar kalkıyor bu tuşa. Ve ekran menüleri de ona göre ayarlanıyor. Tekrar basınca böyle Ekran incecik oluyor ve menülerde ona göre kendini ayarlıyor. dört G bağlantısı, her şey var. Yalnız Çince yazıyor. Şurada herhalde Android'den aplikasyonunu falan indir diye burada Q R kodu var. Şu menüleri falan güzel. Buradaki kadranında bilgiler çok güzel. Şuralar böyle elle ayarlanıyor manuel olarak. Aracın da bu arada yüz altı kilowatt brüt, yüz kilowatt net bataryası var ve beş yüz kilometre yol yapıyor. iki nokta üç ton ağırlığı var. iki bin üç yüz otuz kilogram. Bu kilogramı bu kadar menzil yaptırması bence bayağı güzel. Çok da beygirli bir araç. dört nokta dört saniyede yüze çıkıyor. Şu orta kol dayamayı da göstereyim. Orta kol dayama da çok güzel, böyle Mercedes gibi. Ve şuraya bastığımız zaman böyle sağa sola açılıyor. Sağ taraftaki kapak daha büyük, sol taraftaki daha küçük. Böyle biraz daha şoför odaklı yapmışlar. Burası da böyle iki tane bardaklık kayar kapakla kapatılabiliyor. Şu dokunmatik ped de güzel olmuş. Buradan böyle ekrana dokunmadan kullanabiliriz. Havalandırmalar burada böyle. Yine dekor aydınlatma, start stop düğmesi bu şekilde açık kapıları falan görebiliyoruz. Tekrar çalıştırınca böyle iyice kalkıyor. Burada da böyle Nomi gibi bir şey var. Kamera var. Bizim Togg'daki gibi herhalde şoförün yorgunluğunu takip ediyor. Şu anda ben kendi gözlerimle buradaki gözleri göremiyorum ama kamerada görüyorsunuz. Kameranın çektiği ekrandan bakıyorum. Burada iki tane şey görünüyor. Yalnız benim gözlerimden hiçbir şey göremiyorum. Herhalde şoförün gözlerini takip ediyor yorgunluk için. Bizim Togg'da da aynı burada böyle yapmışlar. Torpidosuna bakalım şöyle arkadaşlar. Bayağı büyük bir de torpidosu var. Dediğim gibi buralar falan her taraf kalite. Norveç'te yedi yüz yirmi bin kron başlangıç fiyatı var. Dediğim gibi beş yüz kilometre menzile sahip. Yaklaşık on yedi ile on sekiz kilowatt yüz kilometrede enerji tüketimi var. yüz yirmi beş kilowatt saat hızla D C şarj alabiliyor ve on bir kilowattlık A C şarjı var. Normal ev elektriğinden on bir kilowatt alabiliyor yani. dört çarpı dört standart olarak geliyor. iki bin üç yüz otuz kilogram dediğim gibi ve dört nokta dokuz metre uzunluğunda, neredeyse beş metre arkadaşlar. Dingil mesafesi de iki nokta doksan altı metre, iki bin dokuz yüz altmış milimetre dingil mesafesi var. Zaten arka tarafta diz mesafesinden de onu gördük. iki bin kilogram da çeki demiri kapasitesi var. O da çok iyi. Araçta dokuz tane kamera ve on iki tane de sensör var. Şöyle sizlere şu yukarıyı da göstereyim. Buraya da bir Voyah logosu yapmışlar. Maşallah her tarafa yapmışlar. Kamera. Şuradan şöyle aydınlatmalar bu şekilde yanıyor. Evet, şuna da basınca ekstra güçlendi. Aynalar böyle kayarlı ve L E D aydınlatmalı. O da iyi olmuş. Burada böyle kart sıkıştırabileceğimiz yer de var. Bakayım şunlar nasıl çıkıyor. Şöyle uzama yok. Ön koltukların kalitesi de çok iyi. Uçaklardaki gibi şunlar sanki böyle bükülüyor gibi. Evet. Böyle gördüğünüz gibi.
Kafalıklar bükül, bükülüyor. Uçaklardaki gibi. Koltukların kalitesi çok güzel. Ecotex koltuklar ve içerisi delikli, büyük bir ihtimal havalandırma da vardır. Yalnız menülere giremiyorum. Menülere maalesef giremiyorum. Çince yazıyor. Nereye basarsam basayım bir şey gelmiyor. Şuradan o ekranı kapatabiliyoruz. Şöyle dokununca tekrar geliyor. Çevirme, ses açma. Neyse, menülerde artık arkadaşlar sonra test sürüşü için falan Kristiansand'a gelirse bu aracı bir test için alırım. O zaman biraz daha ayrıntılı incelerim. Bu kapı çıtalarında da Voyah yazısı ışıklandırmalı. Şöyle bir de ön bagajını açalım. Buradan bir yerden açılıyordur herhalde. Evet, şuradan iki kere çekelim bakalım. Bilmiyorum iki kere mi çekiliyor. Önünde de bagaj var bunun. yetmiş iki litre. Ön tarafı hatırlıyorum. Arka tarafı hatırlamasam da. Ve böyle direkt çekince açılıyormuş. O da iyi olmuş Tesla'nınki gibi. Şöyle gördüğünüz gibi aynı Hongqi'deki gibi kocaman bir ön tarafı var aracın. Burada cam suyu. Şuralar pistonlu kaputu. Pistonlar tutuyor böyle. Bu araçta olmazsa olmazdı tabi. Böyle bir kapak ve kapak böyle yumuşak kapansaydı çok iyi olurdu. Buraya bir ip yapmışlar. Zaten Norveçliler de buna şikayet ediyor. İpi kancayı çıkarıp buraya asıyoruz. Bu çözüm bu araca yakışmamış arkadaşlar. Yalnız bu yetmiş iki litrelik bagaj bayağı büyük. Şurada şöyle bir ufak bir göz de var. Şöyle de kapatıyoruz. Evet. Bir de kapatalım bakalım bir seferde kapanacak mı? Evet, şöyle biraz basınca hemen kapandı. Bu vesileyle sizlere Voyah Free'yi de tanıtmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Abone değilseniz abone de olursanız bundan sonraki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Abone olmak da bildiğiniz gibi bedava. Tekrar başka bir videomda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.